Önce bizim arkadaşlar, bugün yeni bir şey keşfettim. Onu sizle paylaşacağım. Bu online oynanabilen bir oyun. Şuradan yine new. Şu artı ok karışmış. IP adresi ctf nokta nokta lbsg. Arkadaşlar, ben yazdım. ctf.lbsg.net. İstiyorsanız bunu ctf bilirsiniz. Ada istediğiniz, ben salladım. Ben de onun aynısı olduğu için şu an kurmadım. Ondan bir sileyim. Tamam. Bir tane açalım şimdi. Arkadaşlar, ben onu yazdım. Şuradan bakabilirsiniz. IP adres ctf.lbsg.net. Name'e sallayın. Ben şey yazacağım. Ben online yazacağım. Online. Tamam. Add server diyelim. Şimdi buraya girdiğimizde şu an hiçbir kişi yokmuş ama mesela siz şimdi kırmızı takımsınız. Bu chestlerde ihtiyacınız olan her şey var. Bir dakika. Gördüğünüz gibi siz şu an kırmızı takımsınız. Nereden anlıyorsunuz? Bir, buradaki adamlar kırmızı. İki, olduğunuz yerin çevresi kırmızı. Size mavi yeri de göstereyim de. De şu an mavi yere gidemem. O alttan göstereyim. Arkadaşlar, iki tane şöyle, dört tane. Burası mavilerin yeri. Biz oraya koy. Oraya maviler gelmesin diye engelliyoruz mesela. Ama biz o pembe çizgiyi geçemediğimiz için onların yanına gidemiyoruz. Bizim de öyle bir tane yerimiz var. Burası oraya gitmek için bir merdiven. Hop, ah düştüm. Neyse. Arkadaşlar, böyle. Siz gitme yolunu falan bulursunuz. Zaten bunun videolarını falan çekeceğim. Arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.